Murat Boz, Yeniköy'de bir arkadaşına ait galeriden çıkarken kameralara takıldı.
İyi geliyor her bir parça, neşe veriyor.
Murat Bey.
Kolay gelsin.
Yine mi? Abi ne yapalım? Yine arabada galerisi abi. Yine öyle bak.
Yok, ben arkadaşımla alakalı, benimle ilgili değil.
Lüks araç tutkunu olan ünlü popçu şimdilik yeni bir araba almayı düşünmediğini söyledi.
Nasılsın?
İyi, sen nasılsın?
Sağ olasın abi. Nasıl gidiyor artık?
Nasıl gidiyor?
Mekanlar olmayınca böyle galeride denk geliyoruz hep.
Yok, başka bir şey için geldim ya.
Araba falan değiştirme falan.
Yok, şu an değil. Belki ileride.
Boz, yeni yılı evinde karşılayacağını belirtti.
Nasıl gidiyor abi peki? Yeni yılda yaklaşıyor.
Ee, e, yeni yılda evlerdeyiz. Hiçbir şey yapmayacağız tabii ki.
Evde miyiz?
Geçen aylarda lahmacun yapan ünlü popçu bu kez katmer açmayı deneyeceğini anlatmıştı.
Bu yıl başında herhalde tatlıyla girecekmişsiniz.
Nasıl?
Tatlıyla girecekmişsiniz katmerle.
Ha, katmer tatlı değil ama tuzlu o.
Yaş. <laughs> Ha, tuzlu mu?
Tuzlu o. Tabii.
Oo, biz karıştırmışız.
Evet evet.
Son yıllarda fit fiziğini korumaya özen gösteren Murat Boz, karantinada evini spor salonuna çevirmişti.
Peki abi devam ediyor musun? Kapandı çünkü spor salonu, bu ara nelere daha çok yoğun?
Evde yapıyorum her zaman sporumu. Kendi salonum var şimdi.
Kendi salonu var.
Tabii evimde. Yapıyorum yani.
Bu yeni şarkılarla alakalı ne zaman dinleyeceğiz?
Çalışmalar devam ediyor. Zaten dün evvelsi gün de konuşmuştuk galiba yine.
<laughs> Aynen.
Yakaladım sizi. Yolda kes, yolunuzu kestim yani.
Peki abi çok teşekkürler.
Her şey yolunda paşam. Görüşürüz.
Eyvallah.
Kolay gelsin.
Hold you till the sun comes in the morning light. Yeah, I'll keep you safe, I'll never let you go.